Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Ejderhanın Yıkılışı.
Pekala, bakalım doğru anlamış mıyım? Bu tarafının çiçek yapması gerekiyor.
Evet ama general bu...
Orko, sihirli piramidini onarmamı istiyorsan sorumu cevapla. Bu taraf çiçek mi yapıyor? Bu, bu çamur.
Evet, sana söylemeye çalıştım. Doğru çalışmıyor.
Peki bu tarafın kuğu yapması mı gerekiyor?
Evet ve bunun yanı sıra...
Orko. Ve bu tarafta meyve yapıyor ha? Ha, bunu sen aç hadi. Hani piramidin bozulmuştu?
Evet, tek çalışan tarafı bu. <laughs>
Evet, en azından bazı numaraların oluyor.
Evet, Trolla'yı hatırlıyorum da. Bütün numaralarım olurdu.
Sen Trolla'dan çok az söz ediyorsun. Yeri neresi?
Buradan farklı bir astro bölgede yer alıyor. Orası harika bir gezegendir.
Evini özlediğinden eminim.
Evet, evdeyken ben güçlü bir büyücüydüm. Herkes saygı duyardı bana.
<laughs> Sen mi güçlü bir büyücüydün? İşte buna gülerim.
Doğru söylüyorum ve bana büyük Orko derlerdi.
<laughs> Eğer ben büyük Orko olsaydım o meteoritlerle oynamayı bırakırdım. Tehlikeli olabilirler.
Ay!
Ne oldu?
O taşların Orko'nun piramidi üzerinde sihirli bir etkisi oldu.
Bakın döndü.
Ah, bu bir kız Orko.
Neredeyim ben?
Kraliyet Sarayı'nda, Eternia gezegeninde. Benim adım Orko. Daimi saray sihirbazı. Daimi ve bireysel hizmetinizdeyim.
Hey, yoksa kur mu yapıyor ha? Galiba ondan hoşlandı.
Orko mu? Büyük Orko olmalısın.
Sen beni duydun mu?
Trolla'daki herkes Büyük Orko'yu bilir. Sen ünlü bir büyücüsün.
İşte buna inanamıyorum.
Sen Trolla'dan mı geldin?
Evet, adım Driel. Bu piramit yanımda belirdiğinde ejderhadan saklanıyordum. İçine bakmaya girdim ve beni buraya getirdi.
Meteoritler bir şekilde Orko'nunkiyle bizim dünyamız arasında gidip gelmesini sağlamış olmalı.
Peki saklandığın şu ejderha da kim?
Kötü bir canavar. Bütün Trollalılar tehlikede. Aa, Orko, bize yardım edebilecek senin gibi biri olsaydı.
Ben hazırım.
Orko, sen ne yapıyorsun?
Driel'le geri dönüyorum. Bana ihtiyaçları var.
Bekle Orko, sana yardım edebiliriz.
Evet, tehlikeliye benziyor.
Sizin burada işiniz var. Hem bunu kendim yapmak istiyorum.
Bakın gitti.
Onun için endişeleniyorum.
Ben de öyle ama ne yapabileceğimizi bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Trolla. Tıpkı onu hatırladığım gibi.
Şşş! Ejderha duyabilir.
Bırak duysun. Büyük Orko ile berabersin. Şimdi bana onu anlat.
O yarı insan, yarı ejderha. Ve ateş püskürtüyor.
Peki şuna benzeme şansı var mı?
Kaç Orko!
Sihrim burada hala işe yarıyor.
Çabuk ol!
Orko'yu tek takip etme umudumuz büyücü. Gölgelerin gücü adına!
Aa, yine mi aynı şey?
Güç bende artık! Gölgeler Şatosu'nun gücü adına kapının açılmasını emrediyorum.
Bu kapı geçici bir süre açık kalacak. Ve gördüğünüz gibi kapı çok küçük.
Büyücü, beni kapıdan geçirebilecek kadar küçültecek gücün var mı?
Evet, ama bu çok tehlikeli. Bu kapı ay yükseldiğinde yok olacak. Eğer o zamana kadar dönmezseniz Trolla'dan asla dönemezsiniz.
Bu riski göze alıyorum. Orko'nun yardıma ihtiyacı olabilir.
Pekala. Bunu al. Bu boyut küresi. Küçülmek için sıkacaksın. Bıraktığında eski boyutlarına döneceksin.
Güzel. Artık kapıdan geçebiliriz.
Unutma. Ay yükseldiğinde dönmüş olmalısınız.
Anladım. Gidelim. Bu çok tuhaf. Kapıdan geçince Adam'la titrek halimize döndük. Şuraya bakar mısın? Vay, tepe taklak ağaçlar. Kuş gibi uçan balıklar. Hatta gökkuşakları bile ters. Burada her şey ters gibi görünüyor.
Aa, dikkat et.
Gölgelerin gücü adına! Burada işe yaramıyor.
O zaman ateş ışınını kullan.
Su mu? Bu şeyde kesinlikle bir terslik var.
Bu durum daha sert önlemler gerektiriyor. İmdat, yardım edin!
Belki ağaçları kullanabilir. İşe yaradı. Titrek, hadi. Orko'yu bir an önce bulup Eternia'ya dönmemiz gerekiyor. Acele et.
Ah, işte sonunda mantıklı bir fikir.
Ejderhaya bakalım mı?
Ben bakarım. Onu göremiyorum. Ejderhayı hatırlamıyorum. Buraya nereden geldi?
Onu buraya İskeletor adında bir yaratık göndermiş.
İskeletor mu? Tahmin etmeliydim.
Siz ikiniz bu sefer benden kaçamayacaksınız.
İmdat!
İmdat!
İmdat! İmdat!
İmdat!
Bu ses vadiden geliyor.
Yardım edin!
İmdat! İmdat!
Bu Orko. Başları belada. Bu taraftan Titrek.
Yardım edin!
Bize yardım edin! İmdat!
Kalem ve siz ikinize çok güzel bir sürprizim olacak.
Yakalandılar. Ateş halkasının içindeler.
İmdat!
Bir şeyler yapmak zorundayız.
Bırak beni, bırak beni!
Bu benim ateş ışınım.
İmdat! Yardım edin!
Burada su fışkırtıyor. Orko, buradayız.
Adam sen nerede?
Dikkat et.
Ay.
Aa,
Orko, senin güçlerin burada çok etkiliymiş.
aa, pekala hain. Senin için daha sonra döneceğim.
Aa, Drail'i götürüyor. Ne oldu? Neden He-Man değilsin?
Bu uzun bir hikaye. Driel'in peşinden gidelim. Olanları yolda anlatırım. Ve acele edelim. Sadece birkaç saatimiz kaldı.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Susun. <laughs> Halkın burada kaderlerini bekliyor.
Büyük Orko seni ikiye bölecektir.
<laughs> Umut güzel bir şey. Enerjini faydalı şekilde kullanacağım.
Halkıma ne yapıyorsun?
Bunu öğrenmek üzereyse.
Burada He-Man'e dönüşemiyor musun?
Ha, hayır. Trolla'da gerçekten bir tuhaflık var. Hala anlamaya çalışıyorum. Bir türlü bulamadım.
Eternia'da havanın kararmadığından emin misin?
Evet, hala iki saatimiz var.
İşte Ejderhanın kalesi.
İçeri girmenin yolunu bulalım.
Onların nesi var? Ne yaptın söyle.
Onların bütün enerjilerini emiyorum.
Hmm, ben çok yorgunum, çok. Hmm.
Trolla'ya bu yüzden geldim. Topladığım enerji orada toplanıyor. Megakor'un içinde. Bütün halkının enerjisini topladığım zaman görevim tamamlanmış olacak. Ha, ve bu enerji efendime gönderilecek, yani İskeletor'a. Hmm. Bir tanesi daha doldu. Ha. Şimdi sıra sende.
Hayır, hayır. Bunu yapamazsın. Sen,
Bakıyorum da enerjin çok fazla.
sen bundan kurtulamayacaksın. Ben artık düşünemiyorum. Düşünemiyorum.
Ah, elveda güzel şey.
Kendimi kaybetmemeliyim.
Hadi içeri girelim.
Be, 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 ben burada gözcülük yapabilirim.
Titrek.
Ha, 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 ta, ta, tamam. En azından burada hiç muhafız yok.
<laughs> Bu dünyada yeterince kaldın He-Man. Çılgın yaratıklar, tersine dönmüş ağaçlar, a- a- ateş ışını bile su püskürtüyor. Hatta Orko'nun sihiri bile işe yarıyor. Burada her şey tersine işliyor.
Tabii ya. Burada her şey tersine işliyor. Eğer gölgelerin gücü adına diyemiyorsam o zaman ne diyebilirim?
Dedin ama işe yaramadı.
Adına gücü gölgelerin.
Aa, işe yaradı.
Güç bende artık. Demek öyle. Çok acıktın öyle mi? Hadi ye bakalım. Lezzetli mi?
Aa, kim var orada?
Ejderhayı ben hallederim. Siz Driel'i arayın. Hadi dışarı gel de benimle oyna kurbağa suratlı. Orko git.
Beni hiç kimse yenemez, yenemez.
Drell! Neredesin? Drell! Sana ne yaptılar böyle?
Tahmin ettiğim gibi evrende böyle bir güce sahip tek kişi var. He-Man. İskeletor senin için uyarmıştı. Seni de yok ettiğim zaman duyacağı hazzı düşünüyorum da. <laughs> Gideceğin yer Trolla'nın dipsiz kuyusu olacak. Bu deliğin dibi yoktur. Sonsuza dek düşeceksiniz. Düşme sırası sende He-Man. Düşüşün sonsuz olacak. İmdat! İmdat! Bana yardım edin! Yardım edin!
Sen bekle Atılgan. Atılgan, bir sarmaşık daha bul.
Hadi tut bakalım. Şimdi en zor bölüme geldik. Ha. Ha.
Ah, anlayamıyorum. Beni kurtarmak için hayatını riske attın. Ah, ama ben bunu senin için yapmazdım.
Farkımız da burada zaten. Hayat kurtarmaya inanıyorum ben.
Düşmanın olsa bile mi?
Senin düşmanın olabilirim ama sen düşmanım değilsin.
Ah, belki de yanıldım. Belki hayat kurtarmak daha iyidir.
Senin bayağı düşünmen gerekiyor. Umarım doğru sonuca ulaşırsın. Ama senin kötülüğe döndüğünü duyarsam geri dönerim.
Hemen. Ah, teşekkür ederim.
Orko, ne oldu?
Dren, onu bir türlü uyandıramıyorum.
Sihrini denedin mi?
İşe yaramaz.
Pes edemezsin. Sen Trolla'nın en büyük büyücüsüsün. Unutma bunu.
Ha, bu doğru. Sana inanıyoruz.
Ama sen kendine inanmak zorundasın. Denemeye devam et. Ne olursa olsun dene.
Hmm, bütün yüceler. Buradaki zayıf ve güçsüz. Dren, lütfen bu derin uykudan hemen kalk. Lütfen. Ha?
Ne oldu?
İşe yarıyor. Dren!
Ne yapıyor bu? Sadece birkaç dakikamız kaldı.
Bütün Trollalıları uyandırmamız gerekiyor. Ve Drel'e de yüzünü göstermesi gerekiyor.
Hı?
Bu Trolla'da bir gelenektir. Yüzünü sadece sevdiğin birine gösterirsin. Tıpkı galiba nişanlanmak gibi bir şey.
Aa, işte buna inanmam.
Orko, başardın. Hepimizi kurtardın.
Ay, gitsem iyi olur.
Bizimle kalmayacak mısın?
Kalmak isterdim. Ama Eternia'daki dostlarımın bana ihtiyacı var. Hala orada kötülükle savaşıyorlar.
Seni anlıyorum.
Dren, sence olanlardan sonra birbirimizi görmemiz gerekmez mi? Yani yüzlerimizi göstererek.
Aa, Orko, bunu soracağını umuyordum.
Çok güzelsin. Bir gün geri döneceğim.
Sana inanıyorum.
Hadi çabuk. Ay şu anda yükselmeye başladı bile.
Öyleyse zamanında yetişemeyiz.
Mecburuz.
Ay yükseldi. Artık çok geç, kapı yok oluyor. Ne yazık ki... Üzgünüm.
Bak.
Ah. Demek oluyor ki sebzemizi yiyebileceğiz ha?
Aramıza hoş geldin He-Man.
Seni gördüğüme sevindim. Ne oldu?
Orko'nun sihri halkını kurtardı.
Gerçekten mi?
Onu görmeliydin.
Bana inanmasaydın asla başaramazdım.
Orko, neden elle kalmadın sen? Birbirinizi çok beğenmiş gibi görünüyordunuz.
Kalmayı istedim ama siz de arkadaşımsınız. Ve İskeletor Eternia'ya saldırdığında savunmanıza yardım edeceğim.
Hey!
Hey küçük adam, dönmene sevindim. Sana ihtiyacımız var. Ha bu arada sen iyi bir sihirbazsın ve sakın kimsenin aksini söylemesine izin verme. Hatta benim bile. <laughs>
Bugünkü hikayede Orko çok zor bir karar vermek zorundaydı. Gençken kararların çoğunu kendimiz için veririz. Ama yaşlandığımızda kararların çoğu bizimle ilgili olsun isteriz. Böyle olması normal ama bazen gerçek bir problemle karşılaşabiliriz. Böyle olduğunda başkalarıyla konuşmak iyi olur. Size gerçekten değer veren biriyle, mesela annenizle, babanızla ya da en iyi arkadaşınızla probleminizi başkasıyla konuşmanın çok faydası olabilir.